Hopa mektebindeyim, uçurtma uçuracağız.
Hopa memleketi yalnız. Memleketimiz Hopa'dayız değil mi?
Evet.
Uçurtma uçuracağız. Bugün rüzgarlı bir gün. Rüzgardan yararlanacağız. Şunu bir yere yayıp uçurtmanımızı deneyelim bakalım.
Yapalım.
Ha, iplerini takacağız önce.
Takalım hadi o zaman.
Şöyle bir uçurtmamız var.
Çok güzel Eda'cığım uçurtma.
Nasıl, güzel mi?
Çok güzel.
Eda, uçurtmayı uçurmayı başarabilecek mi bakalım?
Hadi bakalım.
Gücünle koş, koş.
Koş koş. Koş koş Eda koş. Durma koş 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 koş.
Koş. Ha, sen uzaktan çek dedi. Koş Eda bütün gücünle.
Koş Eda koş koş koş.
Koş, ay ağaca takılmasın, koş. <laughs> Koş bize doğru koş.
Dur.
Koş, koş.
Aha.
Koş anneciğim, bak o uçuyor, orada rüzgar var, orada uçuralım.
Gitti. Aha.
<laughs>
Gitti gitti.
Koşmaya başla, koş ileriye doğru. Hadi bakalım, 1, 2, 3. Koş kızım, koş kızım. Koş tatlım, ipi bırak, gevşek bırak ipi, yukarı yukarı bırak. Evet oluyor, bırak. İpi yukarıya sal Eda. Dikkat et, geri gel, koş, koş. Koş kızım, koş, aferin, harikasın, koş.
İpi bırak ipi.
Çok güzel uçuyor, koş.
Hadi Eda uçtu.
Koş, aferin, başardın.
Koş, başaracağız, koş.
Aferin. Ay kafasına düşecek.
<laughs> Evet, düştü.
Yavaş.
Neyse, başaracağız inşallah Eda, deneye deneye. Şimdi koş. Koş, koş. Koş.
Ben oy.
Dur, bir daha gel.
Ver onu ben açayım.
Önceden açmak gerekiyor misinalı olduğu için.
Bak şimdi böyle olduğu yerde rüzgarın yönünü değiştirecek. Abla sen çekil rüzgarla.
Eda harika uçuyor uçurtma.
Hadi hadi. Hadi hadi. Ben de buradan tutuyorum. Takıldı.
Takıldı. Uçurtmamız dala takıldı.
Çekmeyin kopar.
Ben oraya çıkıp uçurtmayı kurtaracağım. Eda gel böyle tut.
Sonunda olacağı oydu.
Kaçmasın, gel. Uçurtmamız dala takıldı, kurtaracağım.
Hadi Eda da kurtarsın.
Eda tutsun, düşmeyelim. Nasıl alacağım bunu? Yüksekmiş burası.
A few minutes later.
Eda'cığım uçurtmanı kurtaracağım anneciğim ama nasıl?
Serbest bıraktım haydi.
Kurtaracağım.
Hadi altından al dal.
Ha! İpini kurtar.
Bir dakika kurtaracağım ama nasıl kurtaracağım? Dala takılmış.
Eda sen. Bence Eda sen bırak ipini, sen oradan çek.
Tamam şöyle biriniz de buradan alın. Uçurtmayı kurtardık sonunda Eda'cığım.
Gönder gönder.
İpi takıldı, ipi böyle sarayım.
Dur Eda'cığım dur, düşersin düşersin artık.
Şeyma abla yardım etsin anne. Uçurtmanın başını da verin sarayım, bağlanmasın, ipi alın.
Tamam.
Uçurtmayı kurtardık Eda'cığım.
Oh çok şükür.
Kurtardık.
Çok çekme, tamam mı? Gevşet. Düşeceği zaman gevşet. Heh.
Oh! Tamam bırakabilirsin.
Bak. Azıcık çek, çek sana doğru. Çek. Heh. Çek azıcık.
Aa harika, çok güzel yukarılara çıktı Eda.
Yüksek bırak.
Bir misafirimiz var, sen bizi mi izliyorsun kızı? Sen bizi mi izliyorsun?
Eda.
Tuttum.
Misafirimiz var bizi izleyen. Memnun olduk. Nasılsın?
İyiyim gel.
İyiyim, çok iyiyim. Sizi izliyorum mu diyorsun bize? Adını da bilmiyoruz senin.
Anne!
Tamam, çekiyorum. Sen de mi merak ettin Eda ne uçuruyor diye?
<laughs>
Ağaca takılacak.
Sıkı tut Eda.
Tuttum.
Ha, düşecek.
Düştü mü?
Hava bir de bu bir de. Hava Biraz daha geri. Oy oy.
Havama da tutturalım. Gel hava. Gel. Gel.
Evet, alın yanınıza Eda'cığım. Uçurtmayı mı tutacak? <laughs>
Oy.
Sevilsin istiyor.
Nerede?
Eda'cığım tut uçurtmanı. <laughs>
Hem uçurtma uçuruyoruz hem köpek seviyoruz.
Ana. Ana. Rüzgar fena.
Allah aşkına.
Fena. Fena. Aa, fena rüzgar. Fena fena. Çok fena.
Tekrar dene. Evet tekrar. Rüzgarın yönüne göre ayarla anneciğim.
Ay, dur şunu alalım. Ha. Ha. Aa. Şuradan da kurtaralım. Ay, aa, <laughs> bir yandan esti. Ay.
Kaldır şimdi yavaş yavaş uçurtmayı.
Ama yine dolandı.
Evet. Tamam şimdi bırak uçurtmanı uçsun.
Dur, rüzgar gelsin. Rüzgar geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor.
Kaldır yavaş yavaş.
Ay, dur rüzgar, rüzgar.
Evet, evet.
Hayda, hala mı gelmedi?
Birazdan eser şimdi rüzgar.
Ha. Ha, ha. Of, gene mi ya?
<laughs> Yere çakıldı. Eda'nın ipini bırak. Uçurtma ipini bizi mi aldın? Eda ipini çek Eda ondan.
Bırak.
İpimizi verir misin?
Eda yardım et.
Bırak.
İpimizi verir misin köpekçik?
Bırak.
Adı neydi Fatoş köpeğin?
Ayağını dolandı.
Ne bileyim boncuk diyorum.
Boncuk köpek. Boncuk. Boncuk ipimizi verir misin Boncuk lütfen?
Boncuk.
Eda'cığım rica et versin bize. Hadi söyle kızım.
Boncuk gel.
Boncuk.
Boncuk ipimizi verir misin?
Boncuk. Boncuk ısırır.
Boncuk.
Boncuk'tan rica et kızım.
Boncuk hadi bırak bırak. Hadi uslu uslu köpek ol.
Hadi boncuk.
Hadi.
Uçurtmamızı uçuramıyoruz Boncuk.
Sevelim ben
Lütfen verir misin?
Evet bak çok kötü.
Hadi Boncuk ver lütfen.
Hadi bırak.
Hadi Boncuk lütfen ikna ol artık. Al Eda'cığım uçurtmanı uçursan. Hadi Boncuk lütfen.
Ay olmadı.
Aa, vermiyor bize.
Hadi boncuk.
Boncuk verir misin?
Boncuk.
Boncuk hadi.
<laughs> Ay kemiriyor bir de.
Kırdı. Kırdı.
Kemik sanıyor ki. <laughs> Kırmadı. Kemiriyor.
Kırıyor.
Hadi boncuk.
Kırıyor.
Ne oldu peki şimdi?
Hala oynuyor. Bıraksa.
Ne yaptı? İpini mi kemirdi?
Evet, onu da kıracak.
İpini mi kemirdi? Ne yapıyorsun bakayım?
Evet.
Neredesin Boncuk? Hani?
Gel boncukla barışalım gel.
Boncuk.
Hayır, ben içmeyeceğim.
Sen ne yapıyorsun Boncuk? Uçurtmamızı. Bak oynamak istiyor Eda'cığım bak.
Ama.
Ya, uçurtma.
Ay ya ne yaptın sen?
Bir şeyler kemirmeye ihtiyacı duyuyor hayvan. Neden acaba?
Ah!
Eda'cığım bak.
İhtiyacım hızlı uçurtmamı kıracak.
Uçurtmamızın şeyini de böyle kemirdi ama bunu kemirmek istedi işte. Çubuk olduğu için bir şeyleri kemirmek istiyor. Senin uçurtmana zarar vermek istemedi anneciğim bence. Tamam mı? Sen üzülme.
Ama ipini kıracaktı. <laughs>
İpini mi kıracaksın? Ama bayağı uçurduk uçurmamızı.
Ya bir daha uçuramazsak?
Uçururuz. Deden yeni ip takar. Gel yeni ip alıp geliriz, takarız. Olmaz mı?
Olmuyor. Olmaz.
Tamam, üzülme sen. Tamam mı? Peki üzülme. Eda'cığım hadi barış Boncuk'la. Pati veriyor sana. Hadi. Özür diliyormuş senden. Ver patiyi bakalım. Aferin.
Barıştık mı Boncuk?
Aferin. Barıştınız mı?
Evet.
Affettin mi Eda'cığım?
Evet. Hayır.
Aa, affet ama bak elini bile verdi sana.
Bana ne?
Ay niye kemirdin Eda'nın iplerini?
Kemirmeseydi bir de kırdı şeyi.
Kırdı mı Eda'cığım?
Şeyini kırdı, sonra bunu kemirdi.
Evet.
Sonra bizi kızdırdı.
Kızdırdı mı seni?
İki gündür.
Tamam ama sana pati verdi. Barışmak istedi. Barış artık bence. Barışmayacak mısın?
Hayır.
Eda'cığım Boncuğu affediyor musun, affetmiyor musun? Hadi karar ver.
Yarın uslu durmazsa affetmem. Yarın uslu durarsa affederim.
Peki o zaman yarın affedeceksin yani.
Evet.
Anlaştık o zaman. <laughs>
Ben çok yoruldum. Uçurtma uçurtmak güzeldi. Sizi de bekliyorum. Bizi izleyin ve abone olmayı unutmayın.
Evet, unutmayın çocuklar, bizi izleyin. Eda uçurtmasını nasıl uçurmuş? Eda uçurtmaya devam ediyor. Doyamadı.
Yaşasın! Yuppi!